Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Minecraft mod tanıtımının kaçıncı bölümü, dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün mutant Minecraft'ta yaratıkları mutantlaştıran bir mod. Mutant neydi? Adını unuttum. Mutant bir şeydi ama neyse, ben onu yazarım size. <coughs> Şimdi ilk yaratıkları inceleyeceğiz. Barışçıldan bir çıkalım. Mutant Creeper bu. Creeper'ın mutantlaşmış, evrimleşmiş hali. Koyalım. Öldürelim. <coughs> Öldürmesi de biraz zor arkadaşlar. Öl lan öl. Lan öl. Ya bir mod yüzünden içime girdi arkadaşlar. Önceki bölümümde gösterdiğim mod sayesinde bunlara da dönüşebiliyoruz. Sonra Creeper'a dönüşelim. Gördüğünüz üzere dönüştüm. <coughs> Neyse, biz eski halimize dönelim. Şimdi ki ise Mutant Minion. Yani mutant değil, Creeper'ın minik versiyonu. Minicik. Küçücük. Tek vuruşta öyle ölüyor. Ezik bir şey yani. Creeper'ın yavrusu büyüyünce ama bunun kadar oluyor. Mutant zombi. Bu en sevdiğim şey. Baksanıza arkadaşlar, bayağı güzel yapmışlar. Vuruşlarını hemen göstereyim. Çakıyor bir tane. Bak, daha değişik vuruşları da var mesela, ben burayı. Çakıyor, havaya fırlatıyor. Filan. Bak, gördüğünüz üzere bayağı bir güzel. Lan ne yapıyor? Game mode 1'i alayım. Zombi yaratıyor öyle kükreyerek. Şöyle öldürelim. Öl lan. Bunlar zor ölüyor. Çok zor ölüyor arkadaşlar. Böyle yere yattı şerefsiz. Böyle de yere yatıyor bazen. Kalk lan, savaş benimle. Vurma lan. Ne vuruyorsun lan sen bana? Öldün mü lan?
Ölsene lan, ölsene. Öl. Açlık veriyor bu lanet pislik. Ölünce de içinden bu çıkıyor. Hulk hammer. Hani yere vuruyor diye böyle oluyordu. Bundan çıkıyor bu çekiç. Göstereceğim bunu. Burada var eşyalarımız. <coughs> Şimdi sıraya alayım ben şunları. Burada golem. Tamamdır. Şöyle. <coughs> Şimdiki şey ise mutant snow golem. Bu size saldırmıyor ama etraftaki şeyleri saldırıyor, yaratıklara. Yerleri de hep kar yaptı şerefsiz. Bu da zor ölüyor. Öldü. Ölünce de içinden 16 tane kar topuyla bir tane de bal kabağı çıkıyor. Kıralım. <coughs> Her tarafı da kar yapıyor gezdiği yerleri. Koymaz olaydım ben. Koymaz olaydım. Snow Golem. Mutant Enderman. Bu da Enderman. <coughs> Game 0 alalım, acaba ne yapacak? Alnımıza koyacak. Tabii ki de. Kaç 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 kaç. Bu blok alıp fırlatabiliyor. Bakın öldüm. Bir tek skeleton kaldı. <coughs> Skeleton'ı hemen alayım şurada. Attım yanlışlıkla, özür dilerim. Şunu da öldüreyim. Öl lan sen benim. Lan şerefsizlik yapma. Dışarıya mı gitti? Tamam, sorun değil. Mutant Skeleton. İşte bu dünyanın en güzel şeyi be. Bir <coughs> kaç kaç kaç. Kaç, çok güzel yapmışlar bunu. Baksanıza şuna. Ay şerefsiz, öyle öyle. Bunu gördünüz mü kaçın yani. Ya bunları gördünüz mü kaçın. Bunları asla öldüremezsiniz. Öldüreceğim lan seni.
Şimdi bana o kaldırtma lan. Örümcekler gelmeyin lan. Lan git lan git. Lan. Lan o ne lan o ne? Orada da ejderhalar var. Ne oluyor lan? Game Mode 1 al, Game Mode 1 al. Oh. Ne oluyor oğlum? Yok artık. Bunu bilmiyordum. Bu hangi modda geliyor? Yok artık. Yok artık ya. Lan. Ha, eşyaları düştü. Bunlar nasıl alınıyordu lan? He. Sağ tık yapınca alıyorsunuz bunları arkadaşlar. Bundan bütün kemikler düşüyor. Öldürdük ama lan sonunda. Bir clear çekeyim. Hemen bunları alalım. Şimdi birincisi Mutant Skeleton Boots. Bunlar giyilebiliyor. Bakın giydim. Şunu da giyelim. Dur ben en iyisi böyle takımımı yapayım mı? Şöyle zırh nerede? Pantolon bu. <coughs> Bunlar size özellik veriyor. Hız ve zıplama desteği veriyor bunları giydiğinizde. Böyle. Destek veriyor size. Şimdi gelelim buna. Bu bot söylemiştik. Hulk Hammer. Bu da şeyden düşüyordu. Bunu da söylemiştik. Mutant zombiden düşüyordu. Hani böyle zıplıyor. Yere çat böyle vuruyor. Veya böyle zıplıyor, çat böyle vuruyor. Ona yarıyor. Bunun çekiç versiyonu. Bu Creeper sert. Bununla böyle yaptığınızda her şeyi patlatıyor bastığınızda. Dışarıda bir daha deneyelim.
<coughs> Çok yararlı bir şey. Güzel. Bu ise Enderman'dan düşüyor. Blue alıp böyle fırlatabiliyorsunuz sağ tıkla. Sağ tıkla alıyorsunuz. Sağ tıkla istiyorsa ister koyabiliyorsunuz. Alıyorsunuz, fırlatıyorsunuz. Tabii biz buna fırlatınca da hasar veriyor. Körlük verdi 5 saniye. Bu iskelet. Ya bunlar da iskelet kemikleri. Bir de bunu göstereyim. Bu da bir iksir. Bu neyi veriyor bize? Ya bu ne lan? Kayım ismi Channel X. Atınca bunun etrafında bunlar çıkıyor ama anlamadım, neyse. Bu ne işe yarıyor bunu ben bilmiyorum. Lan ne oldu? <coughs> Bir şey oldu ama alanımızı da patlattık. Ben burayı yaparım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalınız. Bir başka videomda görüşmek üzere.